Yine geldim geldim. Aa, bim bom bom bim bom bom bim bom bim bom bim bom. Tamam. Hmm, yine geldim, yine geldim, yine yine geldim, yine geldim. Hoş geldim değil mi? Bizim iki numara uçtu gidiyor. Ama Türk değil. Şunu buldum şükür. Şu. Dikiz diye bir şey varmış. Oradan yaptım oldu valla. Aa sekiz ve arena mı çeksem? sekiz ve sekiz arena. Öyle bir şey var. Ben de daha yeni öğrendim. O B S bombaydı değil mi bu? Bomba mıydı? Değilmiş. Bomba. Bilmiyorum ya. Ha gördüm orada birisi gitti. Bir dakika ben bir çatıya çıkayım. Da. Çıkmasam da olur sanki. Ben niye onu aldım, şunu alayım. Aga adam nerede? Bak. Burada bir yerdedir. Burada. Hmm. Bak şimdi şimdi. Aha da gördüm. Buradasın. Ya. Görmemişim. Gördüysem de yanlış görmüşüm. Wolfie benden uzaklaşıyor. Vi, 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 vi. Ve hiç sekiz dürbün falan yok mu? Ses hangisinin kimden geldi? Hiç mi adam yok? Aha. Az önce camdan beri şöyle atladı. Dikiz arkadaşlar şu. Bak bunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Şey yazmayın ha. Neydi? Royal Pass mıydı? Aynen Royal Pass al demeyin. Ben nasıl alayım?
Ben Royal Pass. O B S ne ya? Bir tane sıkayım şöyle. Dolsun da. He, pompalı. Ama uzağa vurdu. Kalsın o zaman ya, sevdim. Veya kalmasın. Lan. Adam O B S'yi bıraktı. Adamda da nasıl O B S varsa. Nasıl denk geliyor? O B S'yi ben ilk defa buluyorum. Buna mı geldi cidden? Ama bu yakın şeyi. Büyük ihtimalle yakın şeydir değil mi? Boşuna vermemiştir. Yok ya, ben yine. Üşendim. Hemen dürbünle bakan ben. Bunları başka bir yere alacağım. İptal etmek istiyorum. Seni yaktım lan. Ha, buradaymış. Çok kolaydı lan. Sen gıdın canı varmış gibi. Onu da sen al lan. Hıyar gibi dolaşma ama. Hıyar. Bizim okuldaki herkese hıyar diyor. Gördüm. Şurada da bir tane vardı. Boş boş geziyor. Sen beni mi öldüreceksin? Bunlar bot lan. Biraz pro gel. Bizim iki hala alamamış. Ne eşya çıktı be. Şuna geçeyim de. Bunlar doğru düzgün. Yok. Ne iki ya? Zaten bottu ya. Aha. Nasıl sıkmıyor? Sıkıyorum bırakıyor tekrar. Mutant çıkmış lan adam. Ama az mermili. Bırak bırak. yüz on yedi mermili. Ya bitme adam yok. Üç tane adam vardı. Şuraya saklanayım da bakayım. Bakayım şuraya bir. Yok şuraya bak. Tamam.
Ne oluyor lan? Ben çok kötü kullanıyormuşum bunu. Abi sekiz x dürbün falan yok mu? dört x de fark etmez. Ama bir şey olmaz, dört x'ten de dört x çok iyi. Ve benim en sevdiklerimden de sekiz x aşırı iyi. Dürbün diyorum ha. Anlamayanlar olur şimdi. Düşünsene P U B G oynuyorlar, anlamıyorlar. Çok saçma olur öyle. Bir de hiç adam yok, bir de eşya da yok. Öldüğüm düşünüyorum. Adam ışınlandı sanki. He doğru, şey yakından oynuyorum ya. Call of Duty zannediyorlarmış. Call of Duty videosu gelmeyecek artık. Çünkü bir tane güncelleme var. Üşeniyorum onu yapmaya. Tam video çekecektim. Baktım. Hmm, tam girdim. Bir saat güncelleme bak. Şimdi e, bir tanesi şu kadar. Bak şu anda söyleyeceğim. Bir, iki, böyle yüz alana kadar gidecek. Ben de diyorum bu ne lan? Tableti açık bıraksam olmaz. Dedim. Sonra yapmadım işte. O kadar. İkinin yanına gideceğim. Ve uzaklaşacağım. Aga ama işte böyle alışkın değilim. Böyle arabasını. Bu ne lan? Arabanın... Aa. Ne saklanıyorum lan? Bunlar yokmuş be. A dört x dürbün. Ona gitmedin değil mi? Gitmemiş Allah'tan. Hadi bakıyoruz bu. Yes. Çok seviyorum bunu ya. Tekrar atacağım. Hadi gelin şimdi. Ben böyle oyunu bitiririm. Aa, dişe bak. Call of Duty yüklemeyi. Roblox videosu da gelmiyor artık. Neyse. Gördüm orada. Adam hareket etmiyor ki. Adam nereye gitti? Ana beni görmüş. Ben sıkamıyorum.
La kilimi çaldı pislik. Sen bir öl. Ne çalmaz. Tamam şimdi sana geldik. Lan hıyarı vuramıyor. Oh vurdum. Üf. Canım da amma azalmış. Şimdi nereye bakalım? Ha bir tane doluyor. Heh. Bir anda bir daha doluyor zannettim. Korktum. Korktum. Yanlışlıkla korktum dedim ben. <laughs> Benim küçükken bana bir şey yapıyordu da neyse. <laughs> Yüzüme korkutuyordu işte. Öyle diyeyim. Ama onun şeyler değil. Neyse. Kapat kapat konuyu. Doğru ben açtım değil mi konuyu? Tamam artık sustum. Bir şey demiyorum. Bu bir şey yapmıyor ki Wolf'u. Eşya arıyor. Kapattım deme lan konuyu. Bir şey yapmıyor Wolfie. Ee, şimdi onu değiştirdim. Ee, bu ne lan? Polis sevim değiştirip duruyor. Bunlardan hiç korkmuyorum kırmızıda. Arabam nerede benim ya? Oraya gitmiş. Nasıl oluyor? Ben götürmüşüm de onu. Şimdi üşendim almaya da neyse. Okulda e, okulun neyisiniz diyeni yapsam mı ki? Belki yaparım. Belki de yapmam. Hadi ya bir arabayı binelim. Ya şu ağaç şeyi var ya hani şurada. Bak aynanın altında şöyle ağaç gibi şey var ya. İşte orada onu adam zannettim. Hemen inip vuruyordum. İki... Lan adam gördüydüm. Ve orada adam var.
Onda adam var, adam girdi. Vallahi gördüm bu arada. Siz de görmüşsünüzdür belki, ne bileyim. Nereye gittin lan? Hıyar. Buraya mı? Buraya mı girdin? Bak kesin buraya girdi. De neyse. Hemen şunu alalım. Buraya yakın. Abi birisini gördüm az önce vallahi. Hmm. Araba nasıl yamuldu ki öyle? Allah Allah. Ben bu eğiliyor musun? Kanka nasıl oldu? Şöyle bir şöyle bakalım bir yere mi? Bak net oraya girdi. Net oraya girdi, ben biliyorum. Burada mısın? Değil. Buradan kaçmış. Bebelaka bak sen. Bebelak. Bebelak devam ediyor. Benim süt alerjim var. Süt alerji olunur mu ya? Boğazım kaşınıyor diye. Çok değişik bir şey. Umut bak dedim. Nerede? Nerede lan? Aha da gördüm. Hı? Nerede oğlum? Yok. Gitmiş uçmuş. Nerede bu hıyar? Ha, şurada diyor. Ha. Hıyara bak sen. Arabanın oraya saklanmış. Ee hıyar. Sen öldün ki o. Oyunun dışında. La hıyar öl ya. Yedi leş. yirmi iki kişi kalmış lan az. Oho bizim iki uçup gidiyor. dört yüz metre ileride. dört yüz elli de düşüyor şu anda. Bunu şimdi yavaş diye düşündüm, bunu aldım. Bunu derken bu arabayı aldım. Diyecek. Demem de lazımdı. Aslında değildi. Mecbur değilim.
Sen niye arabayı almadın ki? Salak mı lan bu? Arabayı almamış. Koşmayı tercih etti galiba. Şimdi arkadan gidiyormuşum. Nereye kardeşim? Buraya. Bindin mi? Bindin mi lan? Binmişsindir. Evet. Binmiş. Bindin mi de belli değil. Yanımda mısın? Yanımdadır herhalde. Göremiyorum. Net yanımda da neyse. Çünkü şu ana kadar gitseydim ya beni geçerdi ya da ben onu geçerdim. Dibimde diyor. Ve daha uzakta diyor. Bir gelemedik he. Biz aldık galiba. Aldık mı lan? Wolfie. Konuşamaz. Video uzun oldu mu? Kaç olmuş? on yedi olmuş. Tam on yedide. Dedim de bir bitmedi. Hop bak. Da yavaşlamam lazım da yavaşlamayacağım. Niye, niye kanalıma abone olmuyorsunuz? Bak bir kişi oldu, altı abone olduk. Yeter mi? Yok daha gidelim diyor. O zaman işareti kaldı. Duruyor mu? Durmadım. Şimdi dur yazıyormuş. Yer değiştirecektim de. Koltuk doluymuş. Yer değişilmiyor. Şöyle git. Ölüyorduk. Gel. Ben biniyorum. Sen de sür. Ne var lan? Ha bindim. Ne oldu? Ne istiyor oğlum bu?
Hıyar nerede acaba? Hangi hıyar vuruyor? Sen beni baş başa bıraktın da. Bir işe yaramaz ki. Vallahi de öyle. Ana. Yaşıyormuş. Ya ölüyordum ya. Hıyar. Beni böyle bıraktı. Ay korktum. Öleceğim diye. Botlara ölüyordum. İngiliz, bazı İngilizler şeyince. Bak ya gitti işte. Hadi lan on kişi kalmış. Arabam da aldı götürdü. Ama buradaki araba yok mu? Salak. Salak vallahi salak. Arabayı sırtını götürdü. Ne, ne oldu lan? Hadi ben kaçıyorum eyvallah deyip gitti. Aha, Çağrı da gitti. Gitmiş daha doğrusu. Neyse Çağrı'ya ihtiyacım yok benim. Onun olabilir ama. Her şeye ağlayıp kaçıyor. Bir sekiz kişi falan kalsın hadi. Zaten sekiz kişi değil mi? <laughs> İki kişi ölsün, altı kişi kalsın. On kişi de ikimiz varız ya. Onu da bilin bir zahmet. Burası neresi? Rosok mu? Vasnio Olyana. Nasıl yer lan Vasnio Olyana? Bir dakika, Polyana mı? Polyana. Bir dakika lan. Okul vakti geliyor. Neyse ya hadi. Oha yirmi bir dakika olmuş. Ben bunu yayınlayamayabilirim. Okul vakti <gasps> gördüm. Seni yaktım lan. Çarın anne yaktım. <laughs> Böyle devrilirsin işte yine. Oo altı le altı şey. Aa altı şey. Üf. İfşan. Hadi ya oğlum. Burada bir adam çıksın. Bro.
Ha Yasnata, Yasnaya, Polyana. Yasnaya Polyana. Çok değişik bir yer. Ama çok ev var o zaman güzel sayılabilir. Ben hep buraya atlayacağım bundan sonra. Yasnaya. Hadi eyvallah ben oraya gideyim. Dermiş. Hadi ya dört kişi. O dört takımlı olsaydı kötü olabilir. Bir şey mi gördüm yok. Bir kişi çıksın hadi ya. Lan. Geçsene şuradan. Nerede olduğumu da göremiyorum ki. Tutun. Tutunmuyor. Lan. Lan. Hadi ya bir oyundan. Ya. Selamun aleyküm. Ay hiç öldüremem seni değil mi? Çok zor. Aa, eşya alamıyorum. Ha öldürdü. Helal olsun lan. Ben öldürdüm de asist yaptım. Neyse sen al bari. Çok da umurumda değil benim. Ya hadi iki kişi. Ne kullanıyorum ben? Lan. Ya. Neyse. Kalmamıştır belki de. On tane. Kilimden alsana. Neyse kilimini karıştırma. Kilimini. Bak ben bunu patlatasım geldi. Şimdi de üç kişi alır. Ne güzel. Ve iki. Üç mü? Bilemedim. Aha da kavuştum arabama. Aha da kavuştum. Aha. Bu benim olan ne bu yeniymiş. Ama artık yeni arabam bu. Almıyorum lan seni. Dönerek giderim ben de. Yok da dönerek giderim ya. Döner gibi. Abi yirmi altı geçiyor. Hadi ya okula geçeceğim. Önceki sene şeydim de neydi? Sabahçıydım. Gö gördüm. Net gördüm.
Nerede o hıyar? Hıyar yok. Heh. İki tane, ikisi de orada. Ana. Tamam ya. Bunu öldürmüş zaten. Bunu öldürmüş. Tamam. Ya sonuçlar gel ya. Ne, ne güzel lan, birinci olduk. Hadi iyisin, çorba parası çıktı. altmış. Oha. Niye o kadar oldu? Ve M V P deme. Deme lan. Hıyar. Deme. Evet. Gümüş üç. Hala ya. Peki, hadi görüşürüz. Anam. Ödül almadı. Değil mi ben oyundan? Ne oluyor? Tablet dondu. Hayda. Ne oluyor oğlum? Tablet dondu. Kapatamıyorum. Heh. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Yendik. Güzel. Teşekkürler. Ana hediye verdi lan. Teşekkürler. Nesin lan? <laughs> Kimsin lan yazacaktım, vazgeçtim, nesin lan. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Adamlar bot da o yüzden on iki ve on üç leş aldım. Çok kolaydı adamlar. Görüşürüz. Bay bay.